Bir gece genç Yusuf gökyüzüne baktığında 11 yıldızın, güneşin ve ayın ona secde ettiğini gördü. Bu sıradan bir rüya değildi, ilahi bir işaretti. Sabah olduğunda heyecanla babası Yakup'un yanına koştu. Rüyasını anlattığında Yakup bu rüyanın büyük bir kaderi işaret ettiğini anladı ve oğluna sabırlı olmasını söyledi. Ancak Yusuf'un bu özel hali kardeşlerinin kıskançlığını artırdı. Aralarında fısıldaşıyor, onu nasıl ortadan kaldıracaklarını konuşuyorlardı. Sonunda planlarını uyguladılar. Yusuf'u alıp uzak bir yere götürdüler. Hiçbir şeyden habersiz olan Yusuf bir anda kendini karanlık bir kuyunun içinde buldu. Korku içinde olsa da Allah'a olan teslimiyetiyle sessizce bekledi. Onun için bu sadece bir sınavdı ve sabırla geçmesi gerekiyordu. Bu sırada kardeşleri, Yusuf'un gömleğini sahte kanla lekeleyerek babalarına döndüler. Yusuf'u kurt kaptı diye ağlayarak yalan söylediler. Ancak Yakup, oğlunun hala hayatta olduğunu derinlerde hissediyordu. Bir kervan su almak için kuyunun başına geldiğinde Yusuf'u fark etti. Onu oradan çıkarıp beraberlerinde götürdüler. Kervan, Yusuf'u Mısır'a götürdü ve köle olarak sattı. O, artık hiç tanımadığı bir diyarda bilinmez bir geleceğe yürüyordu. Zaman geçti ve Yusuf iftiraya uğrayarak zindana atıldı. Fakat o, sabırla Allah'a yöneldi. Burada bile insanlara yardım etmeye devam etti, mahkumların rüyalarını yorumladı. Bir gün Mısır kralı korkutucu bir rüya gördü. Hiç kimse rüyasını açıklayamazken Yusuf'un bilgeliği saraya ulaştı. Yusuf, kıtlık yıllarını haber verdi ve krala nasıl önlem alacağını anlattı. Kral, onun bilgeliğine hayran kaldı ve Yusuf'u Mısır'ın hazinelerinin başına getirdi. Artık o sadece bir köle değil, Mısır'ın en güçlü yöneticilerinden biriydi. Yıllar sonra kıtlık Yusuf'un kardeşlerini Mısır'a getirdi. Onu tanımadan yardım istediler. Yusuf artık geçmişin intikamını değil, affetmenin huzurunu seçti. Onlara gerçeği açıkladı ve kardeşlerini bağışladı. Hz. Yusuf'un hikayesi, sabrın ve imanın en büyük sınavlarından biridir. Zorluklar sonunda hayırla sonuçlanır ve Allah sabredenlerle beraberdir.